Günaydın. Bugün günlerden 3 Eylül Cumartesi ve İzmir'e gidiyoruz şu an. Yani öğrenci evime artık dönüş yapıyorum. Kameramda mı leke var şu an? Lensimde mi? Herhalde kameranın ekranında. Annemin iş yerine uğradık. Kargom gelmişti. Annem şu an onu alıyor. Ben de o yüzden kamerayı açıp açılışı yapayım istedim. Biraz erken dönüyorum. Okul normalde 19'unda açılıyor. Fakat işe başladığımı söylemiştim Instagram'dan. 5 Eylül'de işbaşı yapacağım için de 2 hafta full time çalışacağım okul açılana kadar. Yani işi öğrenmek, düzene oturtmak için. O yüzden erken dönüyorum. İyi de oldu. Evimi de özlemiştim. Gerçi şimdi de burada bırakacağım için annemleri özlüyorum. Buradaki arkadaşlarımı özlüyorum ama neyse, Allah'tan çok uzak bir yerde yaşamıyorum. İzmir Aydın arası 1 saat 10 dakikalık bir yolu var. Bu şekilde şu an yoldayız. Dün açacaktım kamerayı normalde bavulu falan yerleştirirken. Fakat dün sabah öyle bir, sabahtan itibaren daha doğrusu öyle bir mide bulantısı yaşadım ki size anlatamam. Yani hani midem ağrıyordu bulanmaktan ziyade, böyle dokunamıyordum bile mideme. Şu an şükür ki çok daha iyiyim. Yoldayız. Bu şekilde zaten yolumuz kısa. Arkada eşyalar dolu. Lili de arkada. Dün aşı oldu. O yüzden biraz şu an halsiz. Bir saniye. Sonuç olarak bu şekilde şu an yoldayız. Vardığımızda size güncellerim. Zaten bir saat falan sonra evimde olacağım. Evde görüşürüz. An itibariyle evimdeyim. Daha hiçbir eşyamı yerleştirmedim. Sadece gelir gelmez nevresimlerimi değiştirdim çünkü aklıma takıldı. Kesin yapma. Yani yapmak zorundaydım o an ve yaptım. Onlar şu an bavullarım hala kapının önünde duruyor. Bavullarımı yerleştirip markete gideceğim. Önce bavullarımı beraber yerleştirelim. Şimdi birinci bavulumu buraya yığdım. Dolabım bomboş gördüğünüz gibi her şeyi götürmüştüm. Çünkü şöyle birkaç parça eşya bırakmıştım. Bunlar zaten kışlık sivetlerim. Burada da birkaç pantolon bırakmışım giymem diye. Şimdi bunları yerleştirelim. Evet, dolap içlerim bitti. Burada günlük giydiğim pantolonlar, üstler. Burada bahar geldiği için, sonbahar gelsin artık. Uzun kollarımı kaldırmadım. Kraplar, şortlar. Bu arada o kadar çok pantolonum varmış ki böyle asınca fark ettim. Bazılarını satarım dolaptan muhtemelen. Dolap ismi ve gardırop ismimi de ekrana yazıyor olurum. Bakabilirsiniz. Çünkü bunların hepsini giymeme imkan yok neredeyse. Bu şekilde. Neyse. Burayı kapattık. Burada da pijama takımlarım, ayrı olan altlarım, üstlerim, spor kıyafetlerim, altta da havlularımı falan koydum. Yorgunluktan öldüm. Çünkü size yol bir saat sürüyor demiştim. Kendi kendime nazar değdirdim. Yolda trafik kilitlendi. Yol çalışması varmış ve neredeyse 2,5 saatte falan gelebildik. O hani yol aksa belki yormaz ama dur kalk dur kalk beni çok sıkıyor ve yoruyor. Allah İstanbul'dakilere sabır versin gerçekten. Neyse, o dolabımı yerleştireyim, markete gideyim, sonra bir duş alacağım. Şimdi iç çamaşırlarımı falan yerleştireceğim. Ondan sonra kitaplığımı yerleştirirken tekrar açarım kamerayı. Sonra markete zaten beraber gideriz. Şimdi sizle bir 10 dakika sonra görüşürüz.
Evden çıktık, markete gidiyoruz. Yüzümün hali gerçekten leş. Sadece şu an yüzümde güneş kremi var ve yorgunum, başım ağrıyor. O yüzden biraz yüzüm sönük, göz altlarım mor olabilir. Neyse, Balatçık'ta Acem diye bir market var. Balatçık'ta yaşayanlar biliyordur zaten. Orada alışveriş yapıyorum genelde. O yüzden şimdi de oraya gidiyoruz.
I don't wanna leave. I just wanna stay with you. Too many things to do, too little time to spend with
Evet, şimdi marketten geldik. Marketlere çekmiştim fakat şimdi daha ayrıntılı göstereyim. Evde böyle bulgur, pirinç tarzı şeylerim var. Dolapta muhafaza ediyordum. O yüzden onları yenilemedim. Daha küçük ihtiyaçlarımı aldım. Deterjanım, işte bulaşık deterjanım, çamaşır deterjanım falan da vardı. Neyse, şimdi başlayalım. Şöyle bir sürü poşet var. Bunu yırtmışım. Bakalım. Yulaf aldım. Klasik. Yulafımız. Şöyle kefir aldım. Kefirlerin fiyatları çok artmış. Yani Eker'in bu kefirlerinin bu boyları 8 lira olmuş ama şimdi işe de başladığım için pazartesi günü sabah ben erkenden bir şey yiyemiyorum biliyorsunuz. Genelde 12-1 gibi acıkıyorum. Hani olur da acıkır midem kazanırsa diye evden çıkmadan içerim, hüpletirim diye düşündüm. O yüzden denemek için bu orman meyvelisini ve çileklisini aldım. Ben şeftalisini seviyordum çünkü. Kadrajımı sabote eden birisi var. Kendisi tüylü. Devam edebiliriz. Lil'in tüyleri. Evet. Sonra tavuk aldım. Arpa şehri salatası yaparım diye. Yapınca tarifini veririm. Çok güzel oluyor. Süt aldım. Laktozlu süte geri döndüm. Çünkü Acem'de laktozlu sütle normal süt arasındaki fiyat farkı 2 lira. Dedim en azından almışken laktozsuzunu alayım diye düşündüm. Hani Migros'un kendi sütü falan normalde daha ucuz ama zor durum, acil durum leblebisi. Ve annemin bitireceğimi iddia ettiği yoğurt. 2 kiloluk yoğurt. Küçük boy çöp poşetim. <laughs> Alabiliriz. Şimdi bu bitti. Bunlar şöyle gitsin. Şuna geçelim.
Sıvı sabun. Bu poşet de bu kadarmış. Sonra buzdolabı poşeti. Yine geldi bizimkisi. Islak mendil. Bundan bir tane daha çıkması lazım. Bir de böyle çantaya atmalı küçük boy ıslak mendillerden aldım. Onlu yumurta. Annem oradan beni izliyor. Neyse. Makarnamız. Diğer ıslak mendil. Çok gerginim şu an. Lili kameranın arkasında her an kameraya çarpacak gibi duruyor. Heh, buraya gel.
Lili gel anne.
Aferin yavrum. Aferin annem. Süzme peynir. Müsaade eder misiniz? Müsaade eder misiniz efendim? Poşeti açayım efendim. Teşekkürler. Deodorant aldım. Ben en çok Brexon'un Shower Fresh'ini seviyorum. Hiçbir deodorant bunun kadar iyi gelmiyor. Ve Driclor. Driclor zaten artık biliyorsunuzdur. O yüzden bunu yedekledim. Burada bitmiş çünkü kendiminkine getirmemişim. Aydın'ı unutmuşum. Ketçap. Ve Altın Başak'ın bu böyle çörek otlu kinoalı bisküvisi. İkinci poşetimiz de bitti. Geldim. Bu Coroplast'ın mikrofiberli kir sökücü mutfak bezlerinden aldım. İkili satılıyormuş bunlar. 17 liraydı sanırım. Merak ettim, bunu denememiştim. Bunu aldım. Türk kahvesi aldım. Ve evet. Sonra işte hani acil durum atıştırmalı olarak tabii ki bunlar çok sağlıklı değil fakat yine de nispeten daha sağlıklı türevlerine göre. O yüzden bunlardan birkaç tane stokladım. Demişken aldım. Burada da soğan var. Bunu indirelim. Diğer poşetimiz. Duru'nun bu duş jelini aldım. Argan yağı ve kil. Çok güzel kokuyordu. Bu bitsin. Yves Rocher'in şeyini alacağım. Ben duş jelim bitti zannediyordum. O yüzden idarelik hemen bunu aldım ama duş jelim varmış. Bilsem direkt Yves Rocher'inkini söylerdim. Bu kahveli olanını. Neyse, sağlık olsun. Bitince onu alırız artık. Sonra yulafımı koymak için bu cam kavanozlardan aldım. Annem bunları hiç beğenmediğini söyledi. Ama benim yulaf koyduğum şey plastik, ben de onu beğenmiyorum. O yüzden idarelik bunu aldım. Daha sonra yulafım granolam için aynı takım bir şey almayı düşünüyorum. Böyle bir cam set almayı düşünüyorum. Böyle. Sonra pamuk aldım. Sonra şöyle bir salata tabağı, yani böyle bir tabak gördüm. Salata tabağım yoktu benim, bir tane vardı. O da çok büyük, yetmiyor. Bazen bir şeyler çırparken falan da kullanıyorum. O yüzden bunu aldım. Markası falan hiç bilmiyorum. Fiyatını da bilmiyorum vallahi, yazmıyordu üzerinde. Birazdan bakar söylerim. Hah, gördüm. 19 liraymış. Bunu aldım. Bir tane daha makarna. Mayonez ve sodayla market alışverişimiz tamamlanmış oluyor. Ben şimdi bunları yerleştirmeyi anneme devredeyim.
Hızlıca bir duşa gireyim. Duştan çıktıktan sonra da kargo gidiyorum. Alışveriş yapmıştım gelmeden önce. Direkt buraya söylemiştim. Onlar gelmiş. Bu hani Instagram'da göstermiştim. Beni takip ediyorsanız Instagram'dan görmüşsünüzdür. Pantolon almıştım. Bir tane pembe. İşte laptop çantası falan almıştım. Onlar gelmiş efendim. Birazdan da onları denemeli gösteririm size. Fakat önce hızlısından bir duşa gireyim. Kargo açmak için odama geldim. Duştan çıktım ve oturdum. İlk olarak <coughs> kusura bakmayın. En çok bunu merak ettiğim için Defacto'dan aldım. Bu laptop çantasını açacağım. Hiç beklemiyordum böyle uygun fiyatı Defacto'dan böyle bir çanta bulmayı. 80 liraya aldım bu arada. Hep böyle bakıyordum laptop çantalarına bu ayar. Lili. Lütfen aşkım. Evet aşkım lütfen. Yatağımı tırmıklama lütfen. İşte hep böyle 250-300 lira bandındaydı ve renk böyle canlı renklerdeydi. Ben tam da böyle bir şey istiyordum diyecektim. Tam da böyle bir şey istiyordum gerçekten. Ama yalan söylemeyeyim, rengini bir tık daha pastel beklerdim. Fakat yine de bayıldım. İnşallah ölçülerini yani yazıyordu, ben de ölçmüştüm. Fakat İnşallah sığar ki sığacak gibi de duruyor. Şöyle içine göstereyim size, almak isteyenler fikir olur. Şöyle bir boyutu var. Fermuarı şuradan şöyle. Bir de işte şöyle buraya laptopunuzu, tabletinizi koymak için ayrı bir göz var. Bu şekilde bakayım, kapanmasına bir sıkıntı yok değil mi? Benim şu an etiketi olduğu için. Dostum. Tamamdır. Bu başarılı. Bakalım rengini bir... Okey ya, gayet okey. Yaz kış kullanırım ben bunu. Rengini tereddüt ettim de. Neyse, ikinci kargomuza geçebiliriz. Bu zannediyorum ki kalemlik. El yapımı bir kalemlik almayı istemiştim. Yani almak istemiştim demeyeyim de beğenmiştim. Sonra stokları bitmişti ve aldım. Siparişin için teşekkürler. Rica ederim canım. Şöyle şeylere bayılıyorum. Gerçekten minicik bir not bile ne kadar fazla şey değiştiriyor değil mi dostlarım? Gözüm hep Lili'de yani. Evi unuttu herhalde. Her yeri kokluyor ediyor. Normalde böyle takılıp düşeceği bir şey yok ama yine de bir izliyorum kendisini. Evimi özlemişim dostlar ya. Gerçekten özlemişim evimi. Keyfim çok yerinde evime döndüğüm için. Çok tatlı. Şuna bakın. Bunu kendisi dikiyormuş yapan kişi. Açıklamasında öyle yazıyordu yani. Ve bir sürü de rengi vardı. Benim de hem Back to School linkimde hem kırtasiye linkimde hem de son alışverişimin linkinde bulabilirsiniz bunu ve renklerini. Çok tatlı. Şimdi mesela buna laptopu koydum. Şarj aletimi koyacağım laptopun. Bir ajanda, bir de böyle bunu koyarım diye düşünmüştüm. Hem bunu işte lip balm'ımı falan da koyarım. Beğenildi. Son kargomuzda pantolonum. Pembe net bir pantolon almıştım. Ve Instagram'dan takip ediyorsanız zaten görmüşsünüzdür aldığım bu pantolonu da.
Bakalım bakalım. Rengin süperliği. Böyle palazzo mu deniyor bunlara? Bol paça bir pantolon. Trendyol'da biliyorsunuz bu renk pantolonlar var. Hatta benden Trendyol'un siyahı vardı. İlk çıktığı zaman almıştım. Ben 70 küsür liraya almıştım. Şu an 250 küsür, yani 2021, 2020'de falan almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Hala sapasağlam <laughs> giyiyorum. Hatta o kadar çok giyiyorum ki arkadaşlarım başka pantolon yok mu diyor. Var ama onu giymeye bayılıyorum. Siyah kumaş pantolon. Her şeyle de uyuyor. Süper. Şimdi önce şu laptopa oluyor mu onu deneyelim. Bu arada biraz başım ağrıyor. O yüzden şey konuşuyor olabilirim, mıymınsı. Neyse ilk bu laptopumuza sığıyor mu bunu deneyelim. Sonra da pantolonumuzu deneyelim. Bir de bunu koyalım ve geliyorum. Şimdi pembe pantolonu hemen denedim fakat açık konuşayım hiç beğenmedim. Kumaşı okey, yani idare eder bu fiyatı için. 180 liraydı fiyatı. Tamam, bunda bir sıkıntımız yok. Böyle arka duruşu falan da bence ideal. Boyu biraz uzun geldi bana. Benim boyum 1.66 bu arada. Baz alacaksanız. Fakat beli inanılmaz fazla yüksek. Yani daha bakın çıkacak, yani çıksa çıkacak. Pek benlik bir model değil, bilmiyorum. Boyu daha uzun olanlar çok daha güzel durabilir. Bendeki 36 bedendi bu arada. 38'im daha iyi dururdu, onu da bilemedim. Böyle ama ben bunu iade edeceğim. Şimdi laptop çantamıza geçebiliriz. Evet, bayağı her şeyim sığdı. Gayet. İçine telefon demişim. Bilgisayarımı koydum. Bilgisayarın şarj aletini koydum. O kalemliğimizi koydum ve bir tane de defter koydum. Hatta açıp şimdi göstereyim bir. Şurada defter var. Şöyle şu kalınlıkta bir defter. Bunu da BİM'den almıştım. Burada kalemlik, burada da şarj aleti var. Gayet yeterli oldu. Burada da annem yemek yaptı. Domatesli bulgur pilavımız ve taze fasulyemiz var yemekte. Bir de cacığımız var. Anneminki dışarı, benimkisi dolapta. Birazdan da yemek yeriz. Şimdi yemek yiyip dizi izleyeceğiz annemle. Netlerse eğer göreceksiniz. Bu diziye başlamayı düşünüyoruz. Yemeği yedik. Birkaç bölüm dizi izledik. Ben biraz başım ağrıyordu. Sabahtan beri zaten ağrıyordu ama böyle son bir saatte bayağı arttı. O yüzden biraz uzandım. Daha anca bir tane daha herkes içtim. Daha anca kendime gelebildim. Yani hala baş ağrım geçmedi ama en azından artık kafamı kaldırabiliyorum. Ve cilt bakımı yapmaya geldim. Yüzümü yıkadım. Yüzümü şununla yıkadım bu arada. Bu Aydın'da annem kullanıyordu bunu. Annemin kullandığı köpüktü. Benim de yüz yıkama jelim kalmadığı için bunu getirdim. Annem çünkü daha çok Cosrx kullandığı için. Şu an bunu deniyorum. Bundan Aydın'da kullanırken memnundum. Dedim getireyim. Belki memnun kalırsan devamını da alırım diye. Böyle bakalım. Bir de Rove'un bu iki ürününü marka bana denemem için göndermişti. Ben de denedim zaten, ne kadar az kaldıklarını şöyle göstereyim. Görebilirsiniz. Bitti. Yani bitiyorlar neredeyse. Şöyle.
Özellikle burnuma ve alnıma. Ve bayağı da uzun giden bereketli bir ürün bence. Çünkü ben bunu İzmir'deyken almıştım daha Aydın'a dönmeden. Sonra Aydın'a götürdüm. Hem ben hem annem kullandık ve içerisinde hala var. Neyse 10 dakika sonra görüşürüz. Evet, şimdi de bu Rove'un nemlendiricili serumunu süreceğim. Bu da böyle tıpalı şekilde. Ama benimkisi çok azaldığı için artık birkaç kez almak gerekiyor. Evet. Böyle oluyor. Neyse artık burada video kapanışı yapmayı özlemişim banyomda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bugünü beraber geçirdik. Aydın'dan çıkıp öğrenci evime döndüğüm bir vlog oldu. Beraber bavulumu yerleştirdik. Markete gittik. Market alışverişi yaptık. Artık daha sık vloglar gelir. Çünkü kendi evimdeyim. Daha çok yani şey yapacağım için, daha aktif bir hayat olacağı için daha çok şey çekebilirim. Bu şekilde umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, videoma yorum yapmayı ve beni takip etmeyi, pardon, ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram kullanıcı adımı da ekrana yazacağım. Açıklama kutucuğuna bırakacağım. Her zaman olduğu gibi bu şekilde umarım eğlenmişsinizdir. Umarım video güzel olmuştur. Bakalım artık editi yarın size çarşamba günü görüşeceğiz. Bir sonraki videoda görüşene kadar, yani haftaya çarşamba, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum ve öpüyorum.